Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Zümra ile parka geldik. Zümra bir merhaba de.
Merhaba.
Hadi bakalım Zümra ne yapıyor biliyor musunuz? Evde çok canı sıkıldı. Kaydıraktan kayıyor. Ama küreğini, kumunu, kum oynadık biz. Değil mi kızım? Hadi kaydır şimdi. Hadi kaydır bakalım. Kaydır hadi. Şimdi tırmığını kaydırıyor. Kovasının eleğini kaydırıyor. Şimdi kova geliyor. Şimdi kürek geldi. Başka kaldı mı? Ha, şimdi küçük kum kaleleri yapmak için aparatlar geliyor. Hadi bakalım en sonda Zümra gelecek. <laughs> Gel gel gel. Hoppa. Bravo. Yavaş yavaş biz biraz burada kum oynamıştık az önce parkta. Daha sonra da onları Zümra kaydırmak istedi. Kaydırıyor. <laughs> Haydi bakalım. Zümra kaydırıyor. Koş bakalım. Koş koş, Zümra'yı göremiyorum. Zümra'yı göremiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Zümra kaydırmaya devam edecek oyuncaklarını.